Evet. Havası suyu mert, insanı sert, tahin diyarı Bozkır'dan selamun aleyküm. Bulunduğumuz yer BOZKIRLILAR Vakfı Bozkır Aşevi. İçeride hummalı bir çalışma var. Şöyle yürüyelim bakalım. Bizi burada Bozkır temsilcimiz karşılıyor.
Abi hoş geldin.
Sağ olası Abdullah Keleş.
Ben Abdullah Keleş, Bozkırlar Vakfı Bozkır temsilcisiyim.
Hizmete devam.
Hizmete devam. Bugün geleneksel olarak yaptığımız aşure ikramımız var.
Aşure ikramı var.
Bozkır Anıt Meydanı. Bozkır Anıt Meydanı'ndayız.
Anıt Meydanı'nda çay bahçesinde 12-2 arası
Evet, yaklaşık 12 arası yaklaşık 2500-3000 kişiye aşure ikram edeceğiz Allah izin verirse.
yetecek kadar. Orada bir böyle muhabbet olacak yani.
Olacak tabii.
Hem de tatlı aşure gibi.
Evet.
Ustam kolay gelsin bakayım.
Hoş geldiniz Sayın Müdür.
Maşallah epeydir buradasın sen de, vakıftasın.
Maşallah 11 sene falan oldu.
Vah, o ne güzel bak. Aşure yapıyoruz.
Evet, aşure yapıyoruz.
Aşure de kıvamına geliyor yani.
Maşallah. Evet, yavaş yavaş kıvamına geliyor.
Bu arada vakıfımızdan biraz söz edecek olursak 1991 yılında çıkılan yol bugün 2025, aşağı yukarı 34 sene. 34 sene hizmetlerle geçen yıllar. Bu sağlık konusunda öncelerden doktorları getiriliyordu, köyler geziliyordu, sünnet oluyordu.
Sünnet olayları yapılıyordu.
Bunlar tabi zaman içerisinde belediyeler, kaymakamlık bir şekilde devam ettirince
Biz şimdi sadece yani şimdi yemek ihtiyaç sahiplerine, yaşlılara, genç yaşlı demiyoruz, ihtiyaç sahibi olanlara evlerine kadar iletiyoruz.
yani her gün sıcak yemek veriyorsunuz.
3 çeşit. Evet, pazar günler hariç 3 çeşit yemek veriyoruz.
Vallahi harika yani.
Çok dar günlerini geçiren, hastası olan ailelerimize maddi destekte bulunuyoruz.
Onların ellerinde tutuyorsunuz. İmkan ölçüsünde.
Evet, üniversiteye giden çocuklarımıza burs veriyoruz.
Burs veriliyor.
Evet, burs topluyoruz.
Ramazan'da kumanya
Ramazan'da kumanya dağıtıyoruz. Artı hayırseverlerin yardımlarını iletiyoruz.
iletiyorsunuz.
Aracılık yapıyoruz. Evet.
Tabii tabii. Ara zaten köprü ya.
Evet, kesintisiz.
Vakıf köprüdür zaten.
Evet, kesintisiz hizmetimiz devam ediyor.
Yani.
Gördüğünüz gibi aşurelerimiz de hazır yaklaşık olarak öğlen 12'den sonra ikram edeceğiz.
Maşallah ne güzel bak.
Anıt Meydanı'nda tüm halk davetli.
Zaten epey de duyuruldu yani. Belediye duyuruldu.
Anons da yaptırdık, evet.
Sosyal medyadan duyuruldu.
Medyadan bir de belediyeden anonslar yaptırdık. Bir de el ilanları dağıttık.
Anons yapıldı. Ellanlar var.
Davetiyeler dağıttık.
Zaten kokuyu alan gelir.
1000 kadar davetiye dağıttık yaklaşık.
<laughs> Yani.
Herkes buyursun gelsin.
Bir de kışın İstanbul'da arabaşı ikramı oluyor.
Programı. Evet.
İnanın geçen sene gelmiştin sen.
Katıldım, evet, katıldım.
Pardon 2005'te gelmiş.
Bu yıl, evet, bu yıl katıldık.
Orada görüştük. Yani salon bu sene oturacak yer kalmadı. Yan taraflara yer açıldı.
Evet.
Yani bu arabaşı falan Hikaye. Ne diyor? Eşimi dostumu göreyim.
İstanbul gibi metropol şehirlerde bir araya gelmek, kaynaşmak mesela.
Yani sırf amaç bu zaten.
Evet. Evet.
Değilse aşure olsa da olur, olmasa olur. Veya arabaşı ol. Sırf bu insanları bir araya getirip kaynaştırma.
Evet. Burada da öyle. Şimdi Yağlı'yı, Ahırlı'yı, Bozkır'ı, Hadim'i bir araya getiriyoruz.
Aynen. Yani bu az bir şey, az değil yani.
Getir az değil tabii ki yani.
Hatta ben sabah gelirken bir komşuyla geldim. Yaşı da 80 civarında. Dedim böyle böyle. Ben de gelirim dedi ya. Belki bir eş dost görürüm.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Şekeri var adamın ama belki dedi bir eş dost görürüm.
Herkes, herkes daha olsun.
Dolayısıyla iyi bir şey olur. Peki biz de Meyra Haber TV olarak bu tür şeyleri, sosyal olayları, özellikle hizmet babında olan vakıflarımızın, derneklerimizin, vatandaşlarımızın haberlerini sizlere ulaştırmaya devam ediyoruz.
Ne bu?
Sizler için buradayız.
Allah razı olsun.
Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Allah'a emanet olun inşallah.
Bozkır gibi Bozkır'da kalın diyoruz.
Teşekkür ederiz. Yayınınızda başarıların devam etmesini dileriz.
Ha artı geçtiğimiz günlerde bir cümle yazmıştım. Bozkır'da yaşayın, Bozkır'da yaşlanın, Bozkır'da toprakla buluşun.
Bozkır'da
Zamanı geldiğinde.
nasip olduğu zaman.
Heh. Hadi bakayım, kolay gelsin usta. Allah kabul etsin hayır sahiplerinin hayırlarını.
Allah razı olsun. Size bir